on ikinci sorumuzu çözelim. Bize ifadeler verilmiş ve buna göre E O açısı kaç derecedir diyor. Öncelikle istenen açıyı belirleyelim. E O F, E O F, yani bizden istenen açı burası. Şimdi verilen değerleri yerlerine yazacak olursak A O E açısı kırk dereceymiş. A O B açısı kırk derece olarak verilmiş. Daha sonra O E, yani doğrumuz O E doğrusu A O B'nin açı ortayıysa açı ortay açıyı iki eşit parçaya ayıran doğruydu. A O E açısı yirmi, E O B açısı da yirmi derece olmalı. C O D açısı diyor. C O D açısı altmış olarak verilmiş. O F doğrusu C O D'nin açıortayıysa C O D açısını O D doğrusu iki eşit parçaya bölmeli. otuz, otuz şeklinde açılarımızı yazabiliriz. Bizden istenen açı E O F açısı olduğu için B, B, O, C açısına X açısı dersek E O F açısını yirmi artı X artı otuz şeklinde bulabiliriz. Yani yirmi ve otuzu topladığımızda elli artı X'tir. O zaman X açısını bulabilmek için A O D doğrusu bir doğrusal olduğundan bu açımız yüz seksen derece olmalı. Yani A O B açısı kırk derece artı B O C açısı X derece artı C O D açısı altmış derece, toplamları yüz seksen derece olması gerekiyor. kırk ve altmışı topladık. yüz artı X eşittir yüz seksen. yüze eşitliğin diğer tarafını eksi olarak yazdığımızda eksi yüz, eksi yüz seksen eksi yüzden seksen derece olarak bulabiliriz. Şimdi x'i yerine yazarsak elli artı seksen x açısının değeri yüz otuz derece olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği.